Merhaba arkadaşlar, ben Güneşler sınıfından Mahir Çınar. Bugün size
L sesini anlatacaksın.
L sesini anlatacağım.
Evet, başlayabilirsin.
L, leylek sesinde başında L sesi var, ortasında da L sesi var. Limon başında L sesi var, lokomotif başında L sesi var. Gece lambası başında L sesi var, leopar başında L sesi var, lastik başında L sesi var. Labirent başında L sesi var.
Peki içinde E sesi olanları da söyler misin bize?
Leylekte L var.
İçinde E sesi olanlar hangisi Mahir?
L,
E'leri gösterir misin bize geçen hafta öğrendiğimiz?
L'ler
Bak bakalım bunda E sesi var mı?
Benim harfim.
L yok.
Bu hangi ses?
G.
L.
Bu.
E. İki tane var.
Aynı bunlar.
Evet. Bir başında bir son.
Aynı. İkisinde ne var? İki tane ne varmış? E sesi.
E sesi.
Bunda var mı E sesi?
Hayır.
Yok.
Bunda?
Hayır. No.
Bunda, bunda da yok.
Bunda var mı E sesi? Peki bunda var mı E sesi?
Bunda var.
Göster bakalım.
Burada
Ben
Evet.
başında.
göremedim.
Bunda?
Ben sesini göremiyorum.
Hmm, bunda da yok.
Peki bunda labirentte?
Hmm, var burada.
Evet. Peki arkadaşlar için ne getirdin?
Bir tane labirent.
Çalışma kağıdı. Peki dağıtmak için ne getirdin?
Takma lakon.
Neyle başlıyor?
Lo. Baş.
L. Lokum.
Ne?
Evet. Peki sınıfta arkadaşlarımızın ismi L ile başlayan var mı?
Le.
Leyla.
Leyla.
Evet, Leyla. Leyla'nın isminde hem L sesi hem de E sesi.
Benim de var.
Hem Eliz'de de var.
Elis'te de.
Orta hem Eliz'in baş harfi E, ikinci harfi içinde de L sesi. Peki Ali?
Ali değil ki Ali.
Ali Eren'di şimdi ama sadece Ali'ye bakıyoruz. Ali'de L sesi var mı?
Yok. Var.
Var. İkinci sesi Ali, L sesi ve E sesi var Eren isminde.
Eren.
Peki başka? Tahir'de yok. Bora'da var mı?
No.
Peki Ahmet Kaan'da var mı? L sesi var mı?
Yok.
Yok. Ege'de?
Gideyim mi? Yok.
Peki Yiğit'te L sesi var mı?
Var. Var.
Miray'da?
Var.
Miray'da L sesi var mı?
Yok.
Yok. Evet. Mahir'i alkışlıyoruz ve teşekkür ediyoruz Mahir'e.
Yok.